Tam oradayım şu anda zaten, o noktalardayım.
Ay ay ay.
Pinas, Las, Las birleşik mi yazılıyor? Sizle Filipince var ya, ben de
Sen bir ayrı bir birleşik yaz, ikisini de söyle. Ban pick'e de geçiyoruz.
serçe kesti demek anlamına da geliyor. Pinaslas'ı birleştirdim. Serçe kesti anlamına geldi. <laughs> Olabilir.
Garipmiş.
İşte abi Türkçe gibi.
<laughs>
Bazı terimler tam çevrilmiyor.
Fun is all that matters.
Evet, halihazırda bir miktar ban pick yapılmış ekranlarımıza yansıyan Nolan gitmiş yine baktığımız zaman. E, şöyle baktığımız zaman Faramis yine gidenler arasında standart bir ban pick açılışıyla başlanmış.
Pinaslas Malakas. Van Van bir süre daha oyunda olmayacak.
Yok, o zaten bir kere aradan kaçtı yanlışlıkla.
Evet, yanlışlıkla gözden bir kaçar
<laughs> Gözden gözden.
Evet.
gibi oldu.
Korku filmi oldu sonra zaten.
O hep bir ara takımdan ayrıldı diye biliyorum ben o hep'i.
Hı hı.
Ee, onu da bir kontrol etmek istiyorum. O hep takımdan ayrıldı, başka bir takıma gitmişti. Tekrardan geri döndü.
Yok Muran hocam, o, o hep blacklist.
<laughs> Ulan şu kelime oyunları olmasa biz ne yapacağız?
Vay be.
<laughs> Her zaman geçmez mi Muran hocam yani.
Vay be Sinan be.
Zaman geçmez zaman.
I'm born with talent.
Blacklist'in de formalarına bayılıyorum ya.
Evet, bu arada resmi e, kadroya baktığımız zaman Hadji e, görünüyor. O da e, geçmiş şampiyonlardan biri M üç sırasında. Ama e, bugün Hadji olmayacak. Yerine Yue oynuyor. Yue de e, yedekler kadrosunda görünüyor Blacklist'ten. Bir yedek oyuncularıyla oynuyorlar. E, zaten baktığımız zaman Renejay ve Sensui de takıma yeni katılan oyuncular. Edward ve Oheb'in de daha önce M üç şampiyonlukları var. Altını çizelim tekrar.
Peki şey, bilgi var mı ne olduğuna dair?
E, bir bilgi yok. Yani yedek oyuncu oynuyor şu an.
Diyor ki biz sizi yedeğimizle yeneceğiz falan gibi bir şey var mı?
<laughs> Öyle bir şey söylememişler muhakkak ki. Hani belki taktiksel olabilir. Belki Hacı şu an müsait değildir. Belki de Yue oynayacak turnuvanın geri kalanında. Hani buraya böyle yazılmış ama.
Evet, Blacklist'ten transfer olmamış. Onu da kontrol edeyim. iki bin yirmi yılından.
İşte o hep blacklist.
Evet, o hep Blacklist. iki bin yirmi yılından beri bu takımda.
Ya şöyle. Evet, Blacklist Lunatrix'e gidiyor önce bir çok kısa süreliğine. O Blacklist akademi orası, altyapısı. Sonra geri dönüyor Blacklist'e o şekilde.
Ha, akademiye gitmiş. Sen bir toparlan kendine gel demişler.
Akademiye gidiyor bir geri gel. Evet, ona, onu bir A iki takıma yollamışlar. Demek ki antrenman düşüklüğü mü vardı?
<laughs> Bu arada çok net yasaklamalar yapıyor, yapıldı.
<laughs>
Ardından çok net bir şekilde tercihlerini yaptılar. Guinevere, Brody Lila, Baxia, Claude.
Hı hı.
Bak şimdi üç saniye içerisinde tercihini yapıyor. İkinci açıklamaya geçiyoruz. üç, iki, yok yemedi.
Tutmadı.
Pinaslas Malakas.
I harness.
Valentina gelmiş oldu böylelikle.
Çok da şaşırtmıyor yani şu
Tabii.
Evet.
noktada.
Hı hı.
Go Black. Diyor ki siyah beyaza boyayın diyor. Ne düşünüyorsun Sinancığım?
Neyi?
Siyah beyaza boyayın yazmış.
İşte neyi?
Duvarları.
Duvarları mı? Yok ya, iç karartır.
<laughs> Sen birazcık daha renkli seviyorsun.
Çok.
Sinan renkli bir adamdır zaten. Renkli sever o.
En sevdiğin renk hangisi Murano?
En sevdiğim renk. En sevdiğim renk.
Bak şimdi nereden faul vermem diye adam renk düşünüyor şu anda. Bu kadar o kadar kolay bir soru ki yani.
Hayır, renk düşünmüyorum. Bak, karımın gözlerinin rengi.
Ne renk o yani? <laughs>
Evet yani ne renk?
Kahverengi.
Bitti şu anda var ya, inanılmaz eğleniyorum.
Kahverengi. <laughs>
Ne kadar iyi ya.
Nişana, nişana attı şu an.
Siyah gibi kahverengi.
Beş.
Adam kendi kendine Adam kendi kendine çelme takıyor ya.
Siyah gibi kahverengi.
Muazzam çar.
<laughs>
Güzel cevap verdin ama. Karımın gözlerinin rengi diyerek güzel cevap verdin.
Diye
Tebrik ederim.
arada yapıyorum böyle.
Arada böyle hareketlerim var. Senin Sinan en sevdiğin renk?
Hadi. Senin pembe diye biliyorum ben.
Yok, kedimin rengi.
Kedinin rengini seviyorsun.
Evet.
Sinan'ın kedisi de canavar bu arada ya.
Evet.
Evet, e, onu deneyimledim.
Terör estiriyor yani.
M S G'de neler yaptığını hatırlıyorum.
<laughs> Ya M S G'de bu arada tek atışta yeşil perdeyi yeşil perdeyle beraber iki ışığı indirdi ya.
İnanılmaz.
Tek atış. Çok iyiydi.
Tabii tur- turuncu kedi, yapacak bir şey yok artık.
Aynen.
Kabulleneceksin bir yerden sonra.
Kırmızı severim Murano.
Ateş.
Fena. Kırmızı en sevdiğim renk. Murano'nun da karısının gözlerinin rengi tabi. Eray, senin de böyle aynı rengi mi seviyorsunuz?
Benim mi? Yok.
Ne?
Yani karımın gözlerinin rengini seviyorum tabii ki de en sevdiğim renk sarı benim.
Ne?
Hayatım boyunca ilk defa en sevdiği renk sarı olan bir insanla tanışıyorum.
Niye sarı abi?
Yani sarı bana şey pozitif geliyor çok çünkü.
Let them come.
Anladım.
Sarı da hiç giymem bu arada.
Niye seversin?
Ben sarıyı seviyorum yani sadece.
Nerede mesela sarı kullanıyorsun?
Sarı evde evde giydiğim tişörtlerin neredeyse tamamına yakını sarı çünkü Fenerbahçe e, tişörtleri falan giyiyorum evde.
beş bir yani.
<laughs> e, o, onun dışında dışarıda sarı kullanmam çünkü çok kullanışlı değil yani sarı dışarıda.
<laughs> altı pardon. Ha, evet.
E, dikkat çekiyor falan ama sarıyı severim.
Dikkat çekiyor biraz.
Pozitif bir renk, iyi hissettiren bir renk. O şekilde.
Benedetta tercih geldi ve M beşte ilk defa görüyoruz.
Matilda da gelmiş oluyor böylelikle. yüzde doksan altı pik oranı, ban oranı ve yüzde elli win rate'le Edith.
Oo.
Halit abim banlandı Sinan bu arada senin.
Halit abim bana hak ediyor ya. Bayağı iyi bence.
Çok fazla vuruyordu ama ya.
Şu noktada evet, o özellikle
Evet evet. Baya baya deşerdi burayı.
Benedetta güzel olacak. İzlemesi en azından keyifli olacak.
Evet doğru. Yani bir renk oldu.
Hareketli ya bir de. Ben hatırlıyorum geçtiğimiz senelerdeki Benedetta.
Ya işte sana anlattım ya geçen yayında ya.
Evet evet. Benedetta performanslar adamları iki dakika boyunca haritada tur attırdı.
Hı hı.
Evet ya ben şey çok iyi Eray. Ben burada izliyorum, oh diyorum ne güzel deşliyor, kayıyor falan. Muazzam çar ya diyorum, eve gittim aldım. Çok büyük hataymış ya, hiç göründüğü kadar <laughs> alakası yok.
Öyle
Hiç, hiç kolay değil ya.
Oto atağa basılı tutuyorsun, deşi öyle atıyor bu arada.
izlediğin gibi değilmiş.
Oto atağa basılı tutuyorsun,
Basılı tutuyorsun.
Hı hı.
deşi öyle atıyor bu arada. Orada ben kayboldum.
Şey çok güzel oluyor.
<laughs> Orada ben bıraktım
<laughs> Yok oldum.
Şey olayı çok güzel.
yani <laughs> direkt.
Ultini oturttuğun zaman pasifin stackleri o olay muazzam, doğru yerde kullanırsa harika olur ve günümüzün son serisi tercihler yapıldı.
Evet, evet.
İki tarafta hazır gözüküyor.
Hı hı.
Yani kim alır diyebileceğimiz net bir şey yok çünkü iki tarafında tercihleri inanılmaz derecede iyi oldu. Ee, ben artık sözü değerli seyirci, değerli sunucularımıza bırakıyorum. Ee, iyi olan kazansın.
Teşekkür ediyoruz. İyi olan kazansın dedi Murano. Gerçekten de öyle olsun efendim. Hero kompozisyonlarına baktığımız zaman şöyle bir e, çıkan istatistiklerde bir miktar birbirlerine yakındı zaten iki tarafta.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bakalım neler çıkıyor, görüyor olacağız.
Smash them!
Grubumuzun önemli mücadelelerinden Blacklist International.
All troops deployed!
R R Q Akira'ya karşı mücadele veriyor olacak ve R R Q Akira ile biz de salı günü mücadele edeceğiz.
Welcome to Mobile Legends!
Blacklist'le de ayın yedisinde mücadele edeceğiz. E, bu maç o yüzden bizim için önemli. Bakalım buradan neler toplayabileceğiz biz bilgi olarak. İki taraftan da standart bir açılış. İki tarafta güçlendirmeleri alarak başlıyor olacak tabii ki. Renny J. Segan onu oradan uzaklaştırmak isteyen isimdi. Şöyle bir git buradan dercesine üzerine atıldı. Gusta Lagusta ile Oheb arasındaki bir ve bir mücadele buraya destek gelmediği sürece sakin devam edecektir çoğunlukla. Daha doğrusu ikisinin de birbirleri üzerinde öldürme potansiyeli çok da yüksek olmayan bir senaryo oynanıyor orada. Seigen ve Louis Yoe'ye şöyle bir biraz hasar çıkartmışlardı. Oheb Gusta Lagusta'yı biraz baskılıyor. Ee, bu lane'in kontrolünde bir miktar ele almak isteyecek zamanla.
Yani bakalım ee, ne şekilde onu da gerçekleştirebileceği ee, belli değil. Şimdi King bu bölgeye yakın.
Hı hı.
Yani o arabayı bayağı bekletti aslında. Burada minyon dalgasını biraz daha yakın tutmak istiyordu.
Hı hı.
Açılmak istemediği için koridordan ama istediğini yapamadı.
Evet.
King Sensu'yu yakalayacak burada. Seigen de geldi ama işte. Çok rahat çıkıyor Matilda.
Yani Matilda'nın neden banlandığını, neden banlanmazsa piklendiğini ortaya koyan bir durum olmuş oldu böylelikle. Tekashi'nin biraz oyunu vardı.
İler yani bir de çok hareketli ekip ya.
Hı hı.
İşte e, şey de aynı şekilde öyle. Edit de öyle. Yine Guinevere de hareketli.
Hı hı.
Göreceli olarak Matilda da var. Yani biraz yakalaması da zor aslında Blacklist'in kadrosunu.
Evet evet yani e, pozisyon bulduğunu sanarsın, birden yok olurlar oradan.
Evet, tam olarak öyle. Şimdi Takashi buraya doğru geldi yine. Arkasından Seigen de yaklaşıyor. Seigen Edit ulti almış. Ee,
Yani burada birazcık e, sürtüşme olacak. E, o Sensui arkaya doğru atıldı.
olacak.
Bakalım neler çıkacak. Ciddi hasar var mı? Bir kitle kontrolü daha var içeriye doğru. Edward bu arada aldı kaplumbağayı. Skor bekliyoruz buradan. Kaplumbağa düştü ama skor gelmedi.
Takashi kayabilecek mi? Kaydı da.
Arkada buldular Takashi'yi. Edward kili çeken isim oldu. Ama Renejay canını verebilir. Renejay canını verebilir. Kurtardılar mı onu? U N'in de desteği var.
Kurtuldu kurtuldu.
Kurtuldu. İyi oyun geliyor Blacklist International'dan. Edward, Blacklist'in çocuğu da diyebiliriz kendisine. üç sezondur Blacklist'te oynuyor ve bu takımda bir de dünya şampiyonluğu var baktığımız zaman. Skoru alan ilk isim oldu haritada.
Yani güzel de bir ekstra oldu onlar için. İlk kaplumbağayı hem kendi hanelerine hazırladılar. Bir de üstüne e, ilk kanı da dökmeyi başardılar. Yani tabii yedi yüz altın biraz yedi yüz altın biraz suni bir fark. Yani e, bir iki skora kapanabilecek bir durum ama dakika üç için hiç fena değil.
Tabii.
E, en azından rakibin üzerine birazcık baskı kurabileceğiniz bir noktada olduğunuzu gösteriyor. Şimdi Renejay e, geldi ama burada Gusta Lagusta'yı yakalamak o kadar kolay olmayacak. O yüzden evet, o yüzden direkt çıktılar.
Louis de yakın biraz. Bakalım. Gusta Lagusta üzerinde bir hareketlenme olmayacak efendim. Siegen o biraz dikkat etmeli belki. Üzerine onun oynarlar mı? O hep Yue burada. Siegen üzerine minyon dalgaları gelecek. O da kule altında alacak. Gusta Lagusta'ya şöyle bir Sensui'den hareketlenme vardı. Gusta Lagusta'ya çok fazla deneme var. Ee, bu arada o hep solo denemişti. Sensui şimdi denedi.
Yani Luis gösterdi orada ama Sensui'yi oynayacaklar mı ondan emin olamıyorum.
Hı hı.
Blacklist için de evet geriye çekiliyorlar. Ama kule altı gelir galiba. Oo, yani Luis agresif. Burada e, bir havaya kaldırmak istedi aslında Luis'i ama başarı elde edemedi.
Hı. Evet. Siegen de yakındı pozisyona. Yue o dediğimiz gibi Hadji'nin yerine oynuyor. Takım kaptanı Hadji'nin yerine oynuyor. Hadji de baktığımız zaman yine e, Blacklist'in daha önce bu turnuvayı kazanan kadrosunun oyuncusu. Bakalım Yue böyle bir yedek konumundan nasıl performans çıkartacak? Şu ana kadar kötü oyun sergilemedi ama tabii ki o da Filipinler Ligi'nde çok önemli performans vermişti. Öyle gelmişti bu takıma. E, bu arada bir kaplumbağa aksiyonu daha olacak gibi sanki Sinan.
Evet, yani bu kaplumbağa aksiyonunda King hızlı bir şekilde kay- kayarak geldi. Şimdi Sensui, Renejay de bu bölgede. Yu da aynı şekilde. Renejade'den bir ulti kullanımı geldi. Edward güzel zıplattı S G'ni. Şimdi yakalamak istiyor. Yakalamayı başaramadı ama S G'den güzel bir oyun ve Edward Takashi'yi almayı başardı. Taraftarlar adeta çıldırıyor. Sensui kaplumbağanın sahibi Blacklist herkesi çıldırtmaya devam ediyor ve Edward'dan tabii ikili öldürme geldi. Ve işte artık bu üstünlüğü ele aldıkları anlamına gelebilir. Seigen az kalsın yakalanabilirdi ama O da tabii Valentina avantajını kullanıyor şu noktada. Şimdi King Sensui yerine kadar sersemletmiş olsa da burada ne istediği hasarı verebilecek ne de o skoru çekebilecek.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Edward üç skorun üçünü de alan isim. Bu arada Gusta Gusta hiç de iyi pozisyonda değil. Üzerine bir atıldılar Sensui.
Oo.
Orada hemen Luis'den destek geliyor. Git buradan dercesine Sensui ile Renejay'in korumasıyla beraber daha güvenli pozisyona geçecek. Sinancım üç skorun üçü de Edward'da kaldı. Edward'ın da ne kadar tehlikeli bir oyuncu olduğunu biliyorsun. Ee, biraz mutlu görünüyor şu an.
Evet. Ya Edward tabii mutludur. E, çünkü yani Edith de çok güçlü bir e, kahraman. Şimdi King'in de geldiğini gördü. İkinci kuleye doğru yaklaşacak ama buradan çıkması daha mantıklı olabilir Edward'ın. Yani, yani çünkü her ne kadar işte tecrübe koridoru olsanız, tank olarak oynasanız da işte ultiyi kullanıp e, bu moda geçtiğinizde hem ciddi hasar e, verebiliyorsunuz pistolle, bir de üstüne üstlük e, can yenilemeniz de çok yüksek artıyor.
Çıkmıyor ama. Hı hı.
Yani canınız azken can yenilemeniz de çok fazla oluyor.
Hı hı. Kuleyi de savunmuş oldu.
Ya ya bir şekilde hasar da çıkartıyor anlayacağın yani e, ultiyle beraber.
Hı hı.
O yüzden benim bayağı hoşuma gidiyor Edith tecrübede.
Hı hı.
Hani e, yani çünkü hasar çıkarken öyle çok ciddi bir hasar item'ı çıkmasına gerek yok zaten.
Evet, evet, evet.
Kitinin içerisinde olan bir durum.
Hı hı, hı. Bunu konuşmuştuk seninle daha öncesinde. Ee, sadece dayanıklılık itemları çıksa zaten yeter. Şöyle bir baktığımız zaman arkaya doğru bir atılım var.
Oo.
Luis orada skor isteyecek, ciddi hasarlar var. Sensei üzerinde. Sensui düştü. Brezilyalılar biz de boş değiliz diyorlar. Filipinli güçlü rakibine karşı üç birlik bir durum oluşmuş oldu böylelikle.
Ya işte burada Sensui'nin olmayışını fırsat bilip hızlı bir şekilde bir kaplumbağa rotasyonu gelebilir R R Q'dan. Ya çünkü rakibin pençesi de şu anda oyun alanının içerisinde yok Yu'ya.
Hı hı.
Yarı canlıkta bir hasar King'den hiç fena değil.
Sensui de doğuyor şu an.
Ama yani işte bir tık geç girildi yani yetişecek Guinevere.
Doğru doğru bence de.
Orada ortayı denemek yerine direkt girmek biraz daha mantıklı olabilirdi ama yine de çok ciddi bir saniye kaybetmediler sanırım. Ama bakmak lazım. E, Sensui de buraya katılabilecek.
Evet, e, bir hareketlilik olabilir mi? Edward'ın üzerinde King oyun istedi. E, çok da iyi bir spell kullanımı gelmiyor Louis'den. Buna istinaden Blacklist biraz kabarmış olabilir. O boşa giden spell'i gördüğü zaman ki öyle de oluyor. Tekashi arkadaşının hatası sonrası cezalandırılmış olan isim. Boşa giden bir ulti vardı R R Q tarafından. Bunu iyi fırsat bildi Blacklist. dört birlik bir skor. Yukarıda ciddi bir push var. Oraya bir kişiyi yollamak durumunda R R Q. Bu da orta kulenin e, biraz hasar alması anlamına gelebilir. Renejay arkaya doğru atıldı. Skor isteyecek. Renejay diğer tarafta. Luis orada biraz Renejay'in önünü kapatınca kuleyi verip kendi canlarını kurtarma tercihinde bulunmuş oldu Akira tarafı.
Yani devam etmek istiyorlar şu anda ama fark açılmaya devam ediyor.
Bir kule daha gider gibi.
Louise orada Edward'a doğru yaklaştı. Seigen de orada ama çok mantıklı bir karar değil. Çünkü hani hasar bile çıkartamadı Seigen.
Hı hı.
Ee, orada rakibi üzerinde. Ya tabii Edward'a da vurmak o kadar da kolay değil.
Sensui yine denemeler var. Ryu'dan da King yaklaştı. O kadar rahat alıyorlar ki kuleleri teker teker. Yani herhangi bir cevap bile verilemiyor şu anda. Edward'ı da o e, cümbüşün arasından çıkartıyor Renejay ve yani ikinci kulede orta koridorda rahat bir şekilde alınıyor. Üst koridor da duruyor hala.
Evet.
Üst koridor ikinci kulesi de duruyor. Şimdi farklı rotasyon oraya döndü.
Hı hı. Yani objektif işte bu. Yani ne yapacaklarından çok eminler. Hani haritada boş yapmamayı iyi biliyorlar açıkçası.
Evet.
Bu çok önemlidir. Özellikle üst seviye takımların ortak özelliğidir haritada boş yapmamak. Ee, ki yukarıya da hızlı bir dönüş gerçekleşti. Hani e, biraz daha haritanın üst bölümünde e, bundan sonra en azından önümüzdeki dakikalarda oynanacak gibi bir senaryo var. Dakika dokuza girmek üzereyiz efendim. beş K'lık ikna edici bir altın farkına sahip Blacklist International R R Q Akira karşısında. Buradaki ikinci kuleyi defleyebilirler mi? R R Q'nun böyle bir gücü var mı? Birazdan görüyor olacağız ama çok bedava vermek de istemiyorlar. Minyon dalgalarını yolladılar, pushladılar. Biraz daha nefes aldılar en azından ve ee, Lord geliyor Sinan.
Yani Lord'a girecekler. Ee, R R Q Akira'nın orada çok istekli olacağını ben pek düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Ha, istekli olurlarsa bu biraz intihara teşebbüs gibi aslında. Yani zaten Sensui ve Oheb çok rahat bir şekilde şu anda Lord'u indirmeye devam ediyorlar ve e, Baxia'yı da görüyoruz zaten.
Evet.
O da çok oralı olmadı, gel-, yaklaşmadı King buraya.
Evet.
E, ve ilk Lord'un sahibi de Blacklist olacak tabii. E, yani burada R R Q'nun yapabileceği en iyi şey e, bu Lord'un bir üst kulesi kayıp, kaybıyla sonuçlanmamasını sağlamak.
Doğru. Ee, bu arada eş zamanlı olarak biz bunu söylerken hani Lord alınırken yukarı biraz pushlanmıştı. Kendi ikinci kulesini Blacklist yukarıdan kaybediyor ama e, haritanın genel kontrolü onlarda olduğu için orası çok canlarını sıkmaz.
Yani altı biraz ittirmeleri gerekebilirdi ama tabii biraz uzak bir mesafe olduğu için ona çok kalkışamadılar. Çünkü e, alt tarafın minyonları biraz geç gelecek gibi ama şeyi de kovalıyor olabilir yani. Ortada önce bir Lord'a vursunlar. En azından Lord alındıktan sonra belki alttan gelen dalgayla bir şeyler yapabiliriz diye de bekletmiş de olabilirler tabii.
Evet, evet. Mantıklı. Lord'a ciddi hasarlar var. Erken düşecek Lord'a baktığımız zaman kuleye istedikleri kadar hasar çıkartamadılar. Lord'un hareketliliğine istinaden Blacklist tarafı da bir initiation başlatmadı. Bir girizgahta bulunmadı. O yüzden bir miktar hasar vermiş oldular kuleye ama bu push biraz daha e, basit bir push'a dönüşüyor şu an. Bakalım şimdi Lordsuz bir girizgah ihtimalleri tabii ki halen var yani Blacklist'in. Öyle bir şey isteyecekler mi? Edward biraz öndeydi. Kuleyi düşürdüler. Arkaya iyi bir atılma var. Louis yok oldu efendim. King de üzerinde çok ciddi hasar buluyor. King de gitti. Blacklist birdenbire kapatabilir aslında burayı. Lord'a ne ihtiyacımız var? Biz kan için geldik diyorlar. Yukarıdaki kuleyi, alttaki kuleyi eş zamanlı olarak Sinan base'e girip üç kuleyi on saniyede aldılar.
Çok yani muazzam bir iş. Dakika on bir.
üç kule on saniyede, üzerine bir skor daha.
Tekashi de patladı.
Yani Blacklist her şeyini alıyor rakibinden, karşılığında da hiçbir şey vermemeye çok da istekli görünüyor. bir sıfırla açtı Filipinli takım. Net bir galibiyet, ikna edici bir galibiyet.
Brezilyalı ekibin base defense konusunda istediğini bulamadığını söylememiz lazım. Belki son umutlarıydı. Orada belki hani bir counter kill alsalar biraz daha uzatabilirlerdi ama Blacklist tarafı kendi canları hiç sıkılmadan net bir galibiyet aldı.
Yani söyleyecek fazla bir şey yok. Neden fazla bir şey yok biliyor musun Eray? Çünkü yani mesela e, ikinci karşılaşma için ben R R Q ilk defa şunu şu turnuvada söyleyebileceğim. R R Q outpick etse bile maçı kaybeder.
Katılıyorum ya sana.
R R Q yani şurada Blacklist'i outpick etse bile makro oyununa döver bu arada Blacklist.
İtiraz edemedim ya. Ya bu kadar e, katılıyorum.
Direkt makro oyununa, direkt harita üzerindeki objektiflerle onunla bununla falan ayrı gittirme bir şey yapar, yine kazanır bu arada R R Q.
Katılıyorum. Yani ne, ne kadar dolu dolu bir e, makro oyun değil mi?
Evet. Çok iyi. on bir dakikada ya bütün kuleleri yıkarak geldiler ya. Aa, ne kadar güzel. Blacklist çok iyiydi.
Ya işte Blacklist, Blacklist, Blacklist. Sence R R Q Akira'nın şansı var mı ya Blacklist
Yok yok.
iki bir diyordun az önce ya.
karşısında? Tamam işte var mı?
Yok.
Yok.
Hayır, ben sadece e, maçları görmeden belki bir sürpriz yapar. iki bir olabilir ama iki sıfır demiştik. Değil mi? Öyle demedim mi?
Bilmiyorum, çok oldu be. Murano bugün.
Sen bir sürü şey diyorsun kanka. <laughs> Ya ama katılıyorum sana. Hani bir sürpriz yaparsa R R Q eskiden iyi bir takımdı. Bir ara e,
Evet, belki o yüzden olabilir ama şey çok iyiydi ya Murano bu arada.
Ben
Ben çok uzun bir süredir özellikle tabii yani Blacklist seviyesi bir takımda izlemeli bir süre oldu aslında, onu da söylemek lazım ama o kadar güzel makro gördüm ki yani adamlar şey gibi yani oynadılar.
smooth bir game plan. Smooth.
Ya beyler biz maçı on birinci dakikada bitirelim. Ona göre bir plan <laughs> program çizilmiş ve eksiksiz tık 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 oynayıp on birde de bitirdiler. Böyle bir şey olamaz ya. Çok hoşuma gitti.
Ya o o kadar o kadar optimum seviyede bir e, organize push atılıyor ki üç base kulesi, yani üç üst kulesi aynı anda düştü neredeyse.
Çok keyif aldım izlerken.
on saniye içerisinde düştü falan hani.
M V P görüyor musun Edward?
Edward tabii ki Blacklist'in çocuğu dedik efendim kendisine. Kendisi daha önce hiçbir profesyonel takımda oynamadı Blacklist hariç ve üç senedir bu takımda yaklaşık on altı buçuk yaşından beri ee, gayet de iyi bir oyuncu. Genç yaşına rağmen pro seviyeye erken adım attı. Blacklist'in başarılarında da söz sahibi oldu. M üçün şampiyon olan kadrosundan da bir oyuncu zaten. Kendisi daha önce bu turnuvayı genç yaşına rağmen kazanmış bir oyuncu. beş sıfır üç ile oynadığı killerin tamamına yüzde yüzüne parmağını değdirdi ve yedi yüz yirmi yedi dakika başına altında Edward'a giden bir M V P var. yüzde yüz hak edilmiş bir M V P.
Kesinlikle öyle.
Vallahi şunu demek istiyorum. Yani anları tekrardan yaşıyor gibi oldum. Şu pozisyonlar, şu akıcılık dediğiniz gibi smooth bir oyun olmuş. Yani şu girişe bak ya.
Ya bak burada orta gidiyor.
Girişe bak ya.
Biraz sonra üst gidiyor. Biraz sonra alt gidiyor. on saniyede üç kule gidiyor.
Base kuleleri yok mesela hani bu biraz önceki sahnenin.
Acımalı şu girişe bak. Işınlanmayla beraber ne kadar güzel giriyor ya.
Evet.
Matilda giriyor ardından.
İlk Lord push'unu da bitirme. Ki o Lord da erken ölmesine rağmen.
Sonra vuruş. Acımadı diyebilir miyiz? Zaman bile tanımadılar ya
Evet yani.
Evet.
Tabii tabii tabii.
oynamaları için. Ama bugün ne kadar uzun maç sürdüyse o kadar da kısa maçlar sürdü.
Sürdü.
Toplam dokuz skor ne demek ya? on bir dakika aradaki altın farkı on binlerde yine dakikaya neredeyse eşit. Toplamda on bir kule, kule alınmış. dokuzu Blacklist'te, bir Lord, üç Kaplumbağa. Ee, ama bak önde olduğu bir konu var. O da turuncu güçlendirme. altı tane turuncu güçlendirme almış.
<laughs> İyi bari.
<laughs>
Kendi logoları turuncu diyedir.
Şimdi ya. Adam kendi sevdiği rengi e, bilmiyor. Sarı değil mi logoları?
Benim ekranımda turuncu görünmüyor mu Sinan? Beni, beni şu an korusana.
Bende de turuncu gözüküyor ya bu arada. Bende de turuncu gözüküyor.
Evet bak şimdi büyük ekrana bakınca sarı ama beni gerçekten savunur musun? Turun, turuncu gözüküyor bende.
Burada da turuncu gözüküyor ya. Bu bizim ekranda da turuncu gözüküyor.
Sen, senin ekranın bizden daha mı kaliteli?
Evet. Bizde yo bizim benim ekranda turuncu. Ben oradan bakarak konuşuyorum ya.
He.
O yüzden sarı.
Ben büyük resme bakmayı severim diyorsun.
Yani ben küçük resimlerle uğraşmam. İşim büyük resimlerle.
Hı hı.
Evet, her zaman büyük.
Hı hı.
İyi bari ya Muran Hocam. En azından kendi yolunu bulmuşsun bir şekilde.
Evet, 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 evet.
Evet, Oheb'e gidiyor Rich Guy ödülü. sekiz yüz kırk dokuz dakika başına altında U E otuz beş K damage atmayı başardı. O da bahsetmiştik. Yedek bir oyuncu aslına bakarsanız. En azından resmi listede öyle görünüyor. İlk karşılaşmasında burada e, Dünya Şampiyonası'nda atılan hasar konusunda bir numaraya ulaştı oynadığı oyunda.
Peki. Geldik.
Asiste de öyle bu arada.
Geldik o kritik soruya.
Buyur.
Dünya Şampiyonası kadrosundan iki oyuncu eksikken sizce Blacklist R R Q Akira'ya karşı onların yokluğunu hissetmedi diyeceğinizi bilerek soruyorum ama hissetti mi?
Hayır, alakası olmadı ya.
Yani bunu bu öğlen bir daha konuşmuştuk seninle. Tabii ki bak kaybettikleri oyuncular çok değerli. Ee, Mobile Legends'ın devleri kaybettikleri oyuncular doğru ama hani öğlen de konuştuk. Yeni aldıkları oyuncuları yoldan çevirmediler yani sonuçta. Hani e, hemen söyleyeyim ben sana, Filipinler Ligi'nin sivrilen genç oyuncuları bunlar.
Nereden çevirdiler? Ha, altyapıdan.
Altyapı da değil de başka takımlardan aldılar. Ama e, li, ligde yani kendi bulun bir, bir tanesi U N'in olduğu galiba. Yok, Sensui'nin olduğu o ligi altıncı bitirdi. Ama e, Sens
Hmm. Dedi senden bir şeyler olur. Gel seni bize eğitelim dediler.
Evet, baktılar Sensui iyi oynuyor, yaşı da genç. O şekilde yani hani.
Sen daha bir beş yıl oynarsın, gel bakayım buraya.
Ya en sevdiğim olaydır ya. Bir oyuncuyu satın almak yerine bir oyuncuyu yetiştirmek daha da mutlu edici bir şey ya.
Evet, katılıyorum buna.
Hani sen bir oyuncuyu yetiştirmek mi isterdin, satın mı almak isterdin? Mesela ee, mesela demeyelim, evet buyur.
Ya Edward mesela kendi yetiştirdikleri oyuncu.
Yetişmeyi yani yetişmeyi tercih